Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok kolay sakallı ip ve patik ipi ile çok kolay bir patik yapıyoruz arkadaşlar. Patiğimiz şu şekilde. Önümüz kış arkadaşlar. Ayaklarınızı sıcacık tutacaktır. Ben yaptım. Beğen, beğenerek yaptım ve kullandığım sıcacık oluyor arkadaşlar. Sizler de örün, sıcacık kullanın, giyin. Ee, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza. Satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz. Yapılması çok kolay, gün içerisinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle polosu, patiklik ipim var. Renk numarasını vermek istiyorum. Lot sıfır yedi klor üç yüz yedi arkadaşlar. Polosu şöyle e, Öznur Yumoş. Benim bu şekilde marka Öznur Yumoş. Marka fark etmez arkadaşlar. Bir tane e, kırmızı sakallı ipim var. Renk kırmızı renk sevdiğim için kırmızı renk ile yapmak istedim. iki numara pardon dört numara şişlerim var. Şöyle e, iğnem var arkadaşlar. Bir adet makasım, iki numara bir iki numara bir nokta yetmiş beş milimde tığım var. Üzerine tığlamasını yapacağım arkadaşlar. Malzemeleriniz hazır ise yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Şu kadar ip yeterli. Hemen şişimi alıyorum. İlmek atmaya başlıyorum. Sakallı ipim ve patik ipimi, ipimi ikisini bir araya getirdim. Şu kadar ilmek ip bıraktım. İlmek atmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde elli beş ilmeğimizi atalım. İlmeğimi attım. Diğer şişimi alıyorum. Başımızı örmeden alalım. İlk sıramızı haraşa tekniğiyle başlayalım. Haraşa tekniği yapıyoruz arkadaşlar. Ben haraşamı şöyle arkadan alıyorum. Sizler pardon şöyle ön şişimi geçirdim. Ön taraftan alıyorum. Sizler ilmeklerinizi arkadan alarak da haraşa tekniği çalışabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde de örebilirsiniz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. İlk baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar aynı şekilde haraşa tekniği ile sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Git gel bir sıra oluyor haraşamızda. Şöyle gittim. Tekrar geleceğim. Bakın bir sıra haraşa dişimiz ortaya çıkıyor. Sıra sonuna kadar örelim. Sıramın sonuna geldim. İlmeğimi çevirdim. Git gel bir sıra oluyor arkadaşlar. Bakın bir sıra haraşamız ortaya çıktı. Tekrar başımızı örmeden alalım.
Tekrar devam ediyoruz. Git gel yaparak haraşo tekniği ile devam ediyoruz. Bakın bir sıra ortaya çıktı. Git gel yap, yapacağım. İkinci sıramı örmüş olacağım. üç ve dört. Bu şekilde dört sıra örelim arkadaşlar. Git gel yaparak dört kere de sekiz sıra oluyor. sekiz, sekiz, on altı. Şu şekilde bakın haraşo dişimiz ortaya çıktı. dört sıramızı örelim. Sonra artırma işlemi yaparak patiğimize devam ediyoruz. Bilek kısmını örelim. Sizler de örün. Sonra buluşalım. dört sıra örüp geldim. Başımızı örmeden alalım. Burada yirmi beş tane ilmeğimizi örelim. iki, üç, dört. yirmi beş tane ilmeğimi örüp geldim. Şişimin başına doluyorum. bir, iki tanesini ördüm. Tekrar şişimin başına doladım. Çelme işlemi diyoruz arkadaşlar. Doladım. Sağda ve solda olmak üzere iki ilmeğimizi şişin başına doladım. Ortada bir, iki, üç ilmeğimizi ördüm. Ortada üç ilmek bırakıyoruz. Tekrar şişin başına doladım. iki ilmeğimizi ördüm. Tekrar şişimin başına doladım. Sağda ve solda artırma işlemleri yapıyoruz. Ortada üç ilmek bırakıyoruz arkadaşlar. Bu iki ilmekleri arka tarafta ters olarak örüyoruz. Şişin başına doladım. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ilmek kalması gerekiyor. Ortada üç değil iki tane ilmek bırakıyoruz arkadaşlar. Çelme işlemi yaptık. Düz ilmeğimizi ördük. Tekrar çelme işlemi yapıyoruz. Burada kalan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şu ilmek ile beraber yirmi beş olacak. yirmi beş, kalan yirmi beş ilmeğimizi sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Tekrar başımızı örmeden alalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi beş ilmeğimi ördüm. Artırma işlemi yapmıştık. Şişimizin başına dolamıştık. Onunla beraber yirmi altı olacak. Burada iki taneyi düz örmüştük. Onu burada ters örüyoruz. Ters alarak ördüm. Artırma işlemi yapmıştık arkadaşlar.
Haraşa tekniğiyle devam ediyoruz. Ortadaki iki ilmeğimizi üç değil de iki tane bıraktık burada. Sayımız azalınca iki tane ilmek bıra-, bırakmak zorunda kaldım. Siz de o şekilde yapın. Artırma işlemimiz geliyor. Sonra artırma işlemimi ördüm. İki tane ilmek örmüştük arada. Onu ters örelim. Ters ördüm. Yanındaki artırma işlemini örüyoruz. Bununla beraber yan taraf yirmi beş tane olacak. Şey yirmi altı olacak artırma işlemimiz ile beraber sıra sonuna kadar yirmi altı ilmeğimizi örelim. Sıra sonuna geldim. Tekrar başımızı örmeden alıyorum. Yan taraftaki yirmi altı ilmeğimizi artırma ile beraber yirmi altı ilmek olacak. Sayarak örelim. Artırma yerine geldiğimizde yine bir önceki sırada gösterdiğim gibi artırma yapıyoruz arkadaşlar. Örelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Bakın bu artırma yaptığımız ilmek yirmi altı olacak. Bak, bakın şurada biraz belli oluyor. Sakallı ip olduğu için karıştırmayın arkadaşlar. Karıştırma yapabilirsiniz. Bakın şurası artırma yeri. O ilmeğimizi ördük. Tekrar şişin başına doladım. Önümüze ilmekler düz olarak çıkıyor. İki ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ilmek ördükten sonra artırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Ortada dört ilmek olacak. dört ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bakın düz olarak çıktı. Şurada artırma yapmıştık. O ilmeğimizi ördük. Yine iki ilmeğimizi düz olarak örelim. Artırmamızı şişimizin başına doluyoruz. Kalan yirmi altı ilmeğimizi örerek devam edelim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim. Başımızı örmeden alalım. Tekrar haraşa tekniği ile yirmi altı idi bir önceki sırada artırma yaptığımız yeri artırmalarımızı öreceğiz. Toplam yirmi yedi olacak. Her sırada bir ilmek fazla öreceğiz yan taraflar arkadaşlar. Ortaya, ortada da artırma oluyor. Örelim. yirmi yedi ilmek olacak. yirmi altı ilmeğimizi örelim. yirmi yedi artırma. Devam edelim.
yirmi altıncı ilmeğimi ördüm. Artırma yaptım. Tığım şişimin başına dolamıştım. Onu da ördüm. yirmi yedi oluyor. Burada düz olarak örmüştük iki ilmeğimizi. Burada da tersten örüyoruz. Artırma yaptığımız yerde düz. Artırmaları bir sonraki sırada örüyoruz. iki ilmeği ters olarak ördük. Ve şurada artırma var yine. Ortada kalıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sıramızda altı olacak. altı tane ilmeğimi ördüm. Yine bakın artırma var burada. Onu örüyoruz. iki ilmeğimizi tersten örüyoruz arkadaşlar. iki ilmeğimi tersten ördüm. Burada tekrar artırma var. Bakın parmağımı soktuğumda belli oluyor. Artırma işlemimizi örüyoruz. Toplamda yirmi yedi olacak demiştim. Bu tarafta, bu tarafta da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yirmi yedi ilmeğimizi örelim. Sıra sonuna geldim. Başımızı örmeden alıyoruz. Aynı şekilde toplamda yirmi yedi ilmek demiştik. yirmi yedi ilmeğimizi örelim. Artırma yerine kadar örüyoruz. Bakın arkadaşlar yirmi altı ilmeğimi ördüm. Bu artırmayı örmüştük. yirmi yedi olmuştu. Bakın şurada düz ilmeklerimiz kendini belli ediyor. iki ilmek. iki tane artırma yapmışız. Bunun gibi on tane yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir burada bir burada. Şimdi yirmi yedi oldu. Her sırada bir ilmek fazla oluyor. Tığ şişin başına doladım. Burada düz olarak çıktı. İki ilmeklerimizi bu çelme işlemi yaparken düz olarak örüyoruz. Bir daha göstermek istiyorum anlamayan arkadaşlarım için. Bakın düz olarak ördüm. İki ilmek düz. Tekrar şişin başına doladım. Ortadaki altı tane ilmek olacak. Bu ortadaki sıramızda ikişer sıra sağda ve solda olmak üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diye gidiyor. Toplamda on tane artırma yapıyoruz. Tekrar bu iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimizi örüyorum. Bakın yine artırma olan yere geldim. iki artırma yapmıştık. altı ilmeğimi ördüm. Şişimin başına doladım. Çelme işlemi yaptım. Düz ilmeklerin yanına geldim. iki ilmeğimizi örelim. iki ilmeği ördükten sonra tekrar şişimin başına doluyorum ve kalan yirmi yedi ilmeğimi sıra sonuna kadar örüyorum.
Sıra sonuna geldim. Başımızın örmeden alıyoruz. Bakın ilmekler örmeden aldığımız için düz bir, bir şekilde çıkıyor. Tekrar ilmeklerimizi yirmi yedi ilmeğimizi örelim. Burada yirmi sekiz olacak. Söylediğim gibi her sırada artıyor arkadaşlar. Örelim. Burada yirmi yedi olacak. yirmi yedi ilmeğimi ördüm. yirmi sekiz olacak arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç tane artırma yaptık. Bunun gibi on tane artırma yapıyoruz. Bakın artırma yaptım, ilmeğimi ördüm. Bu düz iki tane burada düz örmüştük. Artırmaları ördüğümüz sıramızda ters olarak örüyoruz. Tekrar artırma var ortada arkadaşlar. Orta ilmeğimizi toplam altı taneydi. Ortada bu sıramızda sekiz tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi <clears throat> ve buradaki artırmaya geldik. Burada da artırma işlemimizi örüyoruz. Yine iki tane ilmeğimiz var. Onu ters olarak örelim. Sonra tekrar artırmaya geldik. Onu da örüyoruz. Bu tarafta da toplam yirmi sekiz tane artırma olacak. Onları da örelim arkadaşlar. Sıramızı tamamladım. Tamamladıktan sonra başımızı örmeden aldım. Tekrar yirmi sekiz tane ilmeğimi örele, örerek geldim. Artırma yaptığımız yeri de ördüm. Burada bir, iki ve üç. Toplam üç tane artırma yapmışız. Dördüncü artırmamızdayız arkadaşlar. Şişimin başına doladım. Çelme işlemi yaptım. Burada bakın ilmeklerimiz düz olarak devam ediyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle iki sıramız düz olarak devam ediyor. Artırma yaparken düz olarak örelim. İki ilmeğimi ördüm. Tekrar şişin başına doladım. Bir önceki sıramızda altı idi. Burada sekiz oldu. sekiz ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Her sırada bir ilmek kenarlarda artıyor. Ortada da iki ilmek artıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki o şekilde devam ediyor. Şimdi tekrar artırma yerine geldik. iki, üç tane artırma yapmışız. Yaptık demiştik. Dördüncü artırmadayız. Şişin başına doladım. Bakın burada da iki ilmek var. Burada düz olarak bir sonraki sıramızda ters olarak örgümüze devam ediyoruz. Şişimizin başına doladık ve kalan e, şişimizin başına doladık. yirmi sekiz tane ilmek var burada. yirmi sekiz ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Arkaya geldiğim sıramızın sonuna kadar tamamlıyoruz. yirmi yedi, yirmi sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Sonra ilmeği çevirip ilmeğin başını örmeden alıp tekrar devam ediyoruz. Aynı şekilde bir önceki sıralarımda gösterdiğim gibi e, sıram artırma yaptığımız, çelme işlemi yaptığımız ilmeğimizi örüyoruz. yirmi sekiz yirmi dokuz ilmek olacak. Sonra ortasında e, sekiz ile on ilmek olacak.
Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bu artırma işlemlerimiz arkadaşlar, e, nasıl söyleyeyim? bir, iki, üç, dördüncü artırmadayız. Bu şekilde on tane delik olasıya kadar artırma, on tane on kere artırma yapıyoruz. dördüncü artırmadayız. Bu şekilde altı tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda on tane olacak. Videomuzun uzamaması adına ben kamera arkasında yapayım. Sizler de tamamlayın. Alt kısmına, alt kısmını yapacağız. Sonra modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şu şekilde oturmasını sağlayacağız. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kamera arkasında ben sıralarımı tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Alt kısmında buluşalım. Artırma işlemlerim tamam. on tane artırmamı örüp geldim. Tekrar başımızı örmeden alıyoruz. Haraşa tekniği ile devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar artırma yapmadan bu şekilde örelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıramın sonuna geldim. Düz olarak ördüm. Artırma yapmadan ördüm arkadaşlar. Şimdi başımızı örmeden alıyoruz. Tekrar haraşa tekniği ile aynı şekilde örüyoruz. Alt tabanımızda artırma, eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Gidip geldik, bir sıra geldik. Sonra tekrar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir sıra gidip bir sıra geldik mi haraşa, haraşamız ortaya çıkıyor arkadaşlar. İki sıra, bir sıra git, bir sıra geldik mi bir, bir sıra, o şekilde altı sıra yapıyoruz. altı sıraya tamamlıyoruz. Toplamda böyle gidip böyle geldik altı altı on iki on iki sıramızı örüyoruz ve patiğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Gidip geldim. Bir sıramız oldu arkadaşlar. Taban kısmını yapıyoruz. Söylemiştim. Tekrar başımı örmeden aldım. Haraşa tekniğiyle devam ediyorum. Gidip geldim. Bir sıramı yaptım ve tekrar gidip geleceğim. iki, gidip geleceğim üç. O şekilde altı sıraya tamamlıyoruz. Git, gidip gelmeyi de sayarsanız gidiyorsunuz bir, geliyorsunuz iki, gidiyorsunuz üç, geliyorsunuz dört. O şekilde sayarsanız toplam on iki sıra. Gidip geliyorum bir sıra haraşa oluyor. Gidip geliyorum iki sıra. O şekilde altı tane. Ben sıralarımı tamamlayayım. Bir sıramı ördüm. beş sıra daha örüp geleyim arkadaşlar. Sonra dikim aşamasına geçiyoruz. Pardon, bitirme aşamasına geçiyoruz. Sonra dikme aşamasına geçeceğiz. Sıralarımı tamamladım. altı sıramı örüp geldim. Bitirme işlemine geçiyorum. İkisini birlikte alıyorum.
Şişime taktım tekrar. İkisini bir alıyorum. Tekrar takıyorum. İkisini bir alıyorum. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde bitiriyoruz. İkisini bir aldım. Tekrar takıyorum. İkisini bir tekrar takıyorum. İkisini bir aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde bitirelim. Şiş ile yapamazsanız tığ ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde bitirelim. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde bitirebilirsiniz. Ben sıra sonuna kadar bitirme işlemi tamamlayıp döneceğim. Bitirme işlemim bitti arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum. Makasım ile kesiyorum. Buraya birkaç kez geçirelim. Sağılmaması adına geçirdim ve artan iplerimizi keselim. Bakın bu şekilde patiğimiz bitmiştir. Burayı da temizleyelim. Buradaki ipimizi de şuradan birkaç kez geçirelim. Keselim artan iplerimizi. Bakın arkadaşlar, burası ön yüzü, burası arka yüzü. Düz yaptığımız yerler belli oluyor. Bakın burası düz ördüğümüz yer. Bu şekilde katlıyoruz. Şimdi tersini katlayalım. İğneme, ipliğimi takıp geliyorum. Şu sadece patik ipini iğneme takıp geliyorum. İpliğimi taktım. İpimizin ucunu şöyle düğümü katalım. Buradan veya buradan dikebilirsiniz. Şöyle ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şuradan ikiye katladık. Bakın şöyle karşılıklı olacak şekilde ikiye katladık. Şöyle yuvarlak olması için iğnemi şuradan geçirdim. Bakın ikiye katladım. Yuvarlak durmasını istediğim için şöyle geçirdim. Şu şekilde dikme işlemine başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde geçirdim. Burayı büzdürelim. Sonra buradan her iki taraftan, diğer taraftan geçirdim. Şöyle dikme işlemine başlıyorum. Sıkılayalım. İlmeklerimiz karşılıklı olacak şekilde dikiyoruz. Bakın, karşılıklı çapraz bir şekilde dikme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde topuk kısmına kadar, buraya kadar dikelim, topukta buluşalım. Dikme işlemimi tamamladım. Bakın buradan topuk kısmına kadar diktim. Şimdi burada bakın arkadaşlar, düz aldığımız için ilmekler düz bir şekilde belli ediyor kendini. Bakın burası da bu şekilde. Şimdi bu ilmeklerimizi şöyle aradan karşılıklı olacak şekilde ilmeklerimizin arasından geçiriyoruz. Diğer ilmekten çıkartıyoruz. Çapraz bir şekilde karşılıklı olacak şekilde sık sık her ilmeğin arasından dikme işlemimizi bu şekilde dikerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar, buraya kadar dikelim. Dikme işlemi bitti. Bakın bu şekilde geriye dönüyor, döndürüyorum. Çeviriyorum geriye. Patiğimiz bitmiştir. Şurası güzel dursun gibisinden yuvarladım arkadaşlar. Patiğimiz bitti. Evet, şimdi tığımı alıyorum. Şöyle sade ipimi aldım. Patik ipimi. Bakın arkadaşlar, çok ip de gitmiyor. İpimiz yüz gram ipimiz bu kadar arttı. Sakallı ip de artıyor arkadaşlar. Şöyle tığımı aldım. İpimi de aldım. Hemen bir zincirimi çekiyorum. Ağız kısmına şuraya bakın, diktiğimizin şurası bizim diktiğimiz yer. Şöyle battım. Dibine battım. Sabitlememi yaptım. Tekrar batalım. Sık olsun. Bir zincir çektim. Diğer dikme işleminin karşısına battım.
Bakın arkadaşlar, ilmekler zaten belli ediyor kendini. Her ilmeğin arasına bir zincir çekip batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğin arasına battım. Bakın şu haraşa tekniği, aralarına batıyoruz. Bir zincir çektim. Haraşanın arasına battım. Bir zincir çekiyorum. Haraşanın arasına batıyorum. Sakallı ip olunca gözükmüyor ama şöyle yapınca belli oluyor arkadaşlar. Şu haraşaların üst kısımlarına, aralara batıyoruz. Bir zincir çektim, battım ve bir kere de geçirdim. Ağız kısmını sıkılama adına arkadaşlar, güzel dursun diye, ayağımızdan çıkmasın diye bu şekilde yapalım. Bir zincir, bakın şu haraşanın arasına battım. Bir zincir çekiyorum. Şu haraşanın arasına battım. Bir zincir, araya batıyorum. Bir zincir. Tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim bu arada arkadaşlar. Batalım. Bir zincir, araya batıyorum. Bu şekilde etrafını dolanalım, ağız kısmını sıkılama adına ayağımızdan çıkmasın diye tamamlayalım. Başladığımız noktaya gelelim. Bitirdim arkadaşlar. Bakın ipimi de kestim. Patiğimiz bu şekilde oldu. Ayağıma giyip göstermek isterdim. Çok güzel oldu. Çok şık oldu. Şöyle yapalım. Manken ayağımıza giydireyim. Bakın. Şöyle manken ayağıma giydirdim. Çok şık oldu arkadaşlar. Kış aylarınız sıcacık geçecek. Sizler de eminim sizler rahatlık ile örebilirsiniz arkadaşlar. Kolay örebilirsiniz. Ben video çeker iken zorlansam da sizler eminim rahatlıkla örebilirsiniz. Gün içerisinde örün. Akşamına ayağınıza takın. Evinizde sıcacık dolaşın arkadaşlar. Örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, böyle yumuşacık oldu. Çok şık oldu. Benim çok hoşuma gitti. Ben giydim. Kullandım. İnanın ki sıcacık tutuyor ayaklarınızı. Bu şekilde örüp çocuklarınıza, kendinize örebilirsiniz arkadaşlar. Bu patiğimiz otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk yaşına kadar giyebilirsiniz. kırk numaraya kadar giyebilirsiniz. Özür dilerim. Bu şekilde beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Örün ve yorumlarda nasıl olduğunu bana bildirirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ipimizden yüz gram ipimizden bu kadar artıyor. Fazla ip de gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Kolay örebilirsiniz. Ben video çeker iken zorlansam da sizler eminim rahatlıkla örebilirsiniz. Gün içerisinde örün. Akşamına ayağınıza takın. Evinizde sıcacık dolaşın arkadaşlar. Örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel böyle yumuşacık oldu. Çok şık oldu. Benim çok hoşuma gitti. Ben giydim. Kullandım. İnanın ki sıcacık tutuyor ayaklarınızı. Bu şekilde örüp çocuklarınıza, kendinize örebilirsiniz arkadaşlar. Bu patiğimiz otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk yaşına kadar giyebilirsiniz. kırk numaraya kadar giyebilirsiniz. Özür dilerim. Bu şekilde beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum.